Böyle bir güzelliği yaşadığım için, yani bunlar belki çok büyük ödüller olmasa da sonuçta bir futbolcunun kendi adına hoşuna gideceği şeyler. Ben de bunu yaşadığım için çok mutluyum. Dördüncü olarak seçtiler galiba 6 tane futbolcudan. Bunda benim performansımın yanı sıra takım performansı gösterdiği performans takım arkadaşlarımın yardımlarıyla belki de böyle bir dikkat çektik. Kendi adıma ve sevenlerimi, beni sevenleri de mutlu ettiysem çok mutluyum. İnşallah ben ve takım arkadaşlarım böyle güzellikleri hem ligde hem kupada hem de UEFA Kupası'nda devam ettiririz. Çok az bir süre kaldı. Artık ektik ektik hasatı toplama vakti geliyor. İnşallah bunu becerebilirsek, hep söylüyoruz. Kendimiz en başta bunu tabii yaşayıp mutlu olmak istiyoruz ama bu kadar çile çeken taraftara, camiaya da böyle mutlulukları yaşatmak, bu gururu yaşatmak bizim en büyük hayalimiz.
UEFA Avrupa Ligi yarı finalinde Benfica ile zorlu bir maça çıkacaklarını dile getiren Sarı lacivertli futbolcu, Gençler Birliği maçından da galibiyetle ayrılmak istediklerini söyledi.
Çok klas bir gol. Bekir İrtegün'den bu sezon Avrupa Kupalarındaki ikinci golü bu.
Benfica takımı gerçekten bu kupada yarı finale kaldığı için değil, hani uzun zamandan beri dikkat çeken, galiba bir yarı final daha var çok yakın zamanda.
Üç kulvarda mücadele ediyor onlar da bizim gibi.
3 kul vardı. Yani çok çok iyi bir takım Benfica. Çekebilecek. Belki de en zor kurayı çektik. Ama yani bu saatten sonra zaten böyle çok iyi bir kura ya da başka türlü düşünceler barındırmanın bir anlamı yok. Yarı final oynayacağız artık yani. Finale 2 tane maçımız var. Eğer geçersek. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Bence Lazio'da gösterdiğimiz performansın daha üstüne çıkmak zorundayız. Bir de Lazio'dan çok farklı bir takım karşımızda olacak. Avrupa heyecanını yaşamak çok güzel. Böyle iyi takımlarla oynamak da çok güzel. Ama buraya kadar geldikten sonra finali görmek istiyor buradaki bütün futbolcular. Bunu da yaşatmak istiyor herkese. İnşallah içeride oynayacağımız ilk maçtaki skor çok önemli. Bir Gençler maçımız var. Yani bunları konuşurken lig de çok önemli bizim için. Aynen. Bir Gençler Birliği maçımızı inşallah sağ salim geçip bir kayıpsız bir maç oynayıp ondan sonra Benfica maçına odaklanacağız. İyi bir takımla oynayacağız. Bakalım hepimiz göreceğiz yani bu saatten sonra savaşıp üzerimize düşen her şeyi yapıp bekleyeceğiz ondan sonra.
Fenerbahçe taraftarının desteğe devam etmesini isteyen Bekir İrtegün, kulübe herhangi bir ceza gelmemesi için taraftarların maçlarda dikkatli olması gerektiğini vurguladı.
Fenerbahçe Bekir'in kaydettiği golle Marsilya deplasmanında 1-0 öne geçiyor.
Her zaman olması gereken bir ortam var şu an Fenerbahçe'de. Ben Lazio maçında bu çok üst seviyeye çıktı.
Yani çok güzeldi öyle bir atmosferde bulunmak. Bize o ortamı yarattıkları için onlara çok çok teşekkür ederiz ama aynısını bundan sonraki hem UEFA maçlarında hem de lig maçlarında da bekliyoruz. Çünkü artık final haftaları. Bir de UEFA için ayrı bir parantez açmak gerekirse sadece kişisel duyarlılık değil, biri bir şey yaptığında ona izin vermeyelim. Herkes bir yanındaki, üç yanındaki bir şey yaptığında ona tepkisini göstersin. Çünkü bizim için artık sınır UEFA'da bazı şeyler. Buna kimsenin izin vermemesi gerekiyor. Kimsenin de skor ne olursa olsun, oyun ne olursa olsun camiaya bunu yapmaya hakkı yok. Onun dışında onlara bize tekrar söylüyorum, o ortamı yaşattıkları için o atmosferi çok çok teşekkür ediyoruz. Zaten biz onlarla daha güçlüyüz. İnşallah Benfica maçlarında da ve kalan diğer maçlarda da aynı ortam bize sağlayacaklardır. Biz de onlara karşı vermek için elimizden geleni yapacağızdır.